Herkese merhaba. Kozal'a bakacağız. Kozal çok fazla yorum da geliyor. Çok fazla beğeni de yapılıyor. Bu yorum beğeni devam ettiği sürece incelemeye devam etmeye çalışacağım. Şimdi Kozal'da hemen grafiği aç diyoruz. Önümüze siteye entegre edilmiş TradingView sayfası geliyor. Buradan fiyatı kaldırayım ve fiyatları birazcık daha büyüteyim. Ve Kozal'ı konuşalım bakalım. Kozal'da durum ne? Şimdi çizim yapanlar için yeni bir şey var burada. Çizim yapmaya gerek yok diyoruz her defasında. Ve yeni bir entegrasyon var. Bir yazılım var burada. hgvtrade Lazer. Bu lazer hareketli ortalama gibi düşünenler var. Hareketli ortalama gibi değildir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hareketli ortalama kullanabilirsiniz tabii ki. Lazer size trendin yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü olduğunu gösterir. Bakın trend nerede başlamış görünüyor. Şurada maviye dönmüş ve buradan itibaren bu bölgeye kadar hala mavi yönlü devam ediyor. Şimdi bu lazeri nasıl kullanacağız? Bir defa lazeri önünüze aldığınızda, hgvtrade lazeri önünüze aldığınızda bir defa önce fiyatın niyetini görmeniz lazım. Niyet neymiş? Niyet şu an yukarı yönlü trend diye görünüyor. Ama bu tabii ki tek başına test edilmiyor. Bakın şu bölgede mesela çok fazla oynaklık var. Şu orta bölgede, ama burada bile lazer ne yapmış? Yukarı yönlü trendini bozmamış. Şimdi yukarı yönlü trend devam ediyor. Peki bunu nasıl okumalıyız? Bunu asla tek başına almayacaksınız. Bunu tek başınıza alırsanız hata yaparsınız. Çünkü bizim elimizdeki yazılım da dahil olmak üzere dünyada hiçbir yazılım mükemmel olamaz. Sizin bunu yorumlamanız gerekiyor. Şimdi biz bunu yorumlayacağız. Nasıl yorumlayacağız? Elbette ki her zaman yaptığımız gibi yukarıda Ghost Fibo yani Fibonacci temelli yazılımımızı kullanacağız. Biz trendin üzerine bunları atacağız ve burada bizim riskli bölgelerimiz neresidir, yukarı dirençlerimiz neresidir onlara bakacağız. Kısa vade bakan kısa vade bakabilir. Ben orta vadeden başlayacağım. Hemen orta vadeyi getirelim. Orta vade çok yakın gelirse biraz sonra göstereceğim uzun vade nasıl bakılır. Şimdi gördüğünüz gibi Büyüteyim biraz. İyice büyütelim. Ve her zaman söylediğim bir şey var. Ve asıl problem de burada. Şimdi bu bizim işimize yaramayacak. Çok sık görünüyor çünkü. Uzun vadeye atacağım ama uzun vadeden önce bir şey göstereyim. Biz ne diyoruz her zaman? Geçiş bölgesine dikkat edin arkadaşlar diyoruz değil mi? Kaç bölge? Geçiş bölgesi 144.81 görünüyor. Şu an kapanış 144.90. Ve diyoruz ki geçiş bölgesinin bir altını ve bir üstünü bir kanal kabul edin diyoruz. Peki kabul edelim bakalım ne çıkıyor karşımıza görüntü. Şimdi bu şekilde baktığınızda gördüğünüz gibi bakın burası kanalın içine girdiği an buradan çıktı ve tekrar kanala döndü. Hatta kanalı aşağı kırdı. Nereye geldik tabii ki? Trende geldik. Tekrar içine attı ve üste attı. Fakat tekrar kanalın içine girdi. Farkındaysanız ne yaparsa yapsın dönüp dolaşıp nereye geliyor? Geçiş bölgesinin üstü ve altındaki kanal bölgesine geliyor. Yani burada bir tıkanıklık var ya, bir problem var. Yani geçebilmiş olmasına rağmen tekrar buraya dönüyor. Niye bunu yapıyor? Şimdi belki uzun vadede artık ciddi bir yere gelmiştir. Şimdi biz orta vade bakıyoruz. Ne yapacağız? Uzun vade bakacağız. Şimdi kaldırdım. Grafikten orta vadeyi kaldırıyorum. Ve bu tıkanıklığı anlamak için belki uzun vadede bir dirence mi denk geldi? Başka sıkışık bir bölgeye mi geldi? Onu atacağız. Hemen uzun vadeyi tıkladım. Bakın uzun vadeye geldik. Sanırım bir şeyler netleşti. Şimdi uzun vadede fiyat nereye takıldı arkadaşlar? Uzun vadede nereye takılıyor? 149.89 bizim Kozal'ın başının belası bir rakam. Çünkü burayı aşıyor. Bakın tekrar düşüyor. Aşıyor ve tekrar düşüyor. Demek ki demin orta vade bakıyordunuz. Orta vade artık oradaki aşırı sıkışıklık değil, başka bir problem var. Hemen ne yaptık? Uzun vadeye döndük. Uzun vadede neyi gördük biz? Burada bizim bir ciddi direncimiz var. Bu 149.89 yani 149 diyelim, 150 diyelim. Bu seviye uzun vadedeki önemli bir dirençmiş ki hisse artık burada tıkanmaya başlamış. Peki ne olacak? Ne olacak? Eğer aşağı yönlü bir dönüş olacaksa bir defa biz trendi de takip edeceğiz. Ama neyi kontrol etmemiz gerekiyor? Şurada ana destek seviyesi, yani 139 seviyesini mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Yukarıda tıkanıyor. Aşağıda da bir destek bölgemiz var. Burayı mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de bizim elimizde trend de var. Yani her yerden bunu artık kıskaç altına alıp izleyebiliriz. Eğer aşağı yönlü bir hareket olursa 139'un aşağısına sarkmasını istemeyiz. Milimetrik hesap yapmayın. Her zaman söylüyorum bunu. 139 olmaz, 138 olur, 137 olabilir. Ama genel olarak 139 bölgesi destek olarak çalışıyor. Peki yukarıda kalıcılık sağlamak istiyorsa ne yapması lazım?
150'nin üzerinde, yani 149.89'un üzerinde kalıcılık sağlaması lazım. Ana dirence gelmiş arkadaşlar. Yani Kozal'ın şu anki sıkışıklığı bu. Aynı benzer hareketlere bakın. Bir önceki destek olan, şimdi destek olarak çalışan, daha önceki dirençte yapmış. Bakın tıkanmış, düşmüş, tekrar düşmüş, tekrar çıkmış. Bakın bunu 3-4 defa sonra kırmış. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 mum oldu. Yukarıda kapanışı bir kere yapabildi. Bu yüzden Kozal'da mutlaka dikkat edin seviyelere. Trend burada yukarı yönlü görünüyor. Şu anki son pozisyona göre, ama biz her zaman ne yapacağız? Önlemimizi Ghost Fibo'larla almak zorundayız.